Kroşe Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size hepinizin kolaylıkla yapabileceği tığ işi model bir bluz anlatacağım. Bu bluz için öncelikle şunu söyleyebilirim ki çok az yumak harcıyorsunuz. 36 beden için 2 yumak kadar gidiyor. Hatta o kadar bile gitmiyor. 38-40 beden için de 2 yumağın biraz üstünde harcayabilirsiniz. Modeli anlatmaya başlamadan önce ip ve tığ hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu bluzu hem yazlık hem kışlık olarak yapabilirsiniz. Kışlık olarak içine uzun kollu bir body giyebilirsiniz ya da kol örebilirsiniz. Dümdüz bir kol örebilirsiniz. Yazlık yapıyorsanız kışlık yapacağınız bluzda ipin cinsi çok fark etmez. Ama yazlık yapacağınız bluzda nako pırlanta mesela çok uygun düşer. Ama biraz pahalı derseniz nako pırlanta için bunun dışında merserize ipler var uygun fiyata. Onun dışında %100 pamuklu herhangi bir ip olabilir. Kullanacağınız tığ da 4 numara olmalı. Yani ne çok kalın bir tığ tercih edin, çok kolay esnemesin, gevşemesin bluzunuz, ne de çok ince tercih etmeyin ki çok sert olmasın dokusu. 1, 2, 3, 4, 5. Ben neyle yapıyorum? Ben evde kalan patik ipleri vardı. Bunlarla yapıyorum. Bu yazlık çok kullanışlı bir ip değil açıkçası. Terletebilir. Kışın giyilebilir ama rahatlıkla. Patik ipleri biraz daha düzgün durmasını sağlıyor bu tip bluzların. Sert bir ip olduğu için. 4 numarada tığ kullanıyorum. Şimdi bir halka oluşturdum. 3 tane zincirle yukarı çıktım. 5 zincirden oluşan bir halka oluşturup 3 zincirle yukarı çıktım. Halkayı oluşturmak için bakın şimdi onu söylemeyi unuttum. 5 tane zincir çektiniz. Sonra hemen uca batmayın. Bakın 5 tane zinciri çektikten sonra hemen uca batmayın. Şu uçtan bir önceki boşluğun içinden geçin ki bu şekilde sökülme olmasın sonradan. 3 tane zincirle yukarı çıktınız ve boşluğun içine 2, bu ilk 3 tane zinciri birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan olarak düşünün. 3 tane zincir çekin. Sonrasında tekrar 3 tane trabzan, 3 tane zincir, 3 tane trabzan, tekrar bakın 3 zincir ve yine 3 tane trabzanla bitiriyorsunuz. Yani toplamda 4 tane blok yapmış oluyorsunuz bir boşluğun içine. 1, 2, 3, 4. Bunu 3 zincirle tekrar şuraya tutturun. Şimdi bu başlangıç olduğu için aralarda 3 zincir çekiyoruz. İlerleyen bölümlerde zincir sayılarını azaltacağız.
Çok gevşeme olmasın diye. Şimdi buradan şuraya nasıl atlıyoruz? Ben şöyle atlıyorum. Bakın her bir boşluğun içinden bu şekilde tığımı geçirip ipi çekip döndürüyorum. Tığımı geçirip ipi çekip döndürüyorum ve buradaki boşluğa ulaşıyorum. Tekrar yine 3 zinciri ilk trabzan sayıp toplamda 3 trabzan, yine 3 zincir, aynı boşluğun içine bu sefer bundan sonraki bölümün köşelerini oluşturmuş olacağız bu sırada. Bakın buralarda zincir sayıları çok önemli. Şimdi burası, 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 burası bütün motifimizin bütün bir bölümün köşeleri olacak. O yüzden aralarda 3 zincir çekiyoruz. Köşelerde her zaman 3 zincir. Şimdi diğer köşeye atlarken sadece bir tane zincir çekiyorum ve buradaki köşeye atlıyorum. Köşe metodum belli. 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bakın 3 tane trabzan, 3 zincir ve 3 tane trabzan yaptım. Diğer bölüme atlarken yine bir zincir ve burada da 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bu modeli illa iki renkli ya da tek renkli değil, rengarenk her sıra ya da ikişer sırada bir kalan iplerinizle rengarenkte yapıp evdeki iplerinizi değerlendirmiş olursunuz. Şimdi burayı da aynı metotla yaptım. Köşelerim oluşmuş oldu. Bir zincirle sona kilitliyorum. Kilitlemeyi bu şekilde yapıyorum. Bundan sonraki sıraya geçtiğimde yine ortadaki boşluğa atlamak için böyle küçük kilitlemeler yaparak tığı geçirip boşluğa kadar geliyorum 3 hamlede. Burada da yine bundan sonra bakın buralar hep köşeler. Köşelerdeki metodumuz hep aynı. Köşe metodumuz nedir? 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bütün model boyunca bluzunuz bitene kadar bu metodu uygulayacaksınız. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Peki aralarda ne yapacağız? Her zaman aralarda sadece bir zincir. Orta boşluğa atlıyorum. Baktınız bir zincir çok kastı yaptığınız işi, bir marullaşma, şapkalaşma yaşadınız. Bu demektir ki çok sıkı örüyorsunuz. O zaman buradaki zincir sayılarını bir değil iki yapın çok sıkı örenler ya da çok ince ip kullananlar. Tekrardan köşeye atladım. Burada da yine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Bakın köşe, orta boşluk, köşe, bir zincir ve buraya tekrardan 3 trabzan.
Bir zincirle buraya. Bakın metodu oluşturduk. Bir zincirle tekrar sona bunu kilitledim. Yine her bir boşluğun içinden tığımı geçirerek orta köşeye ulaşıyorum. Köşeye ulaştım. 3 hamlede 3 zincirle yukarı çıkıp buradaki köşeyi oluşturdum. Köşeyi oluşturdum. Ortada ne yapacağım? Bir zincir. Buradaki bundan sonra karşımıza ortada çıkan bütün boşluklarda bu metodu uygulayacağız. Bir zincirle ortadaki bir boşluğa atlıyoruz. Oraya 3 tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir ve yine ortadaki boşluğa 3 trabzan. Ortada yaptığımız bütün işlemlerde hep 3 trabzan bir zincir metodunu uygulayacağız. 3 trabzan bir zincir, tekrar bir zincir. Köşeye geldik. Köşede yapacağımız şey her zaman aynı. 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Köşe metodumuz hep aynı. Sonra bir zincirle tekrar buraya atlayıp buralarda yine aralara birer zincir. Şimdi bundan sonraki sıralarda ne yapacağız? Köşe metotlarımız yine aynı kalacak. Yakınlaştırayım. Sonra buraya yine 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan. Büyüdükçe göstereyim size. Büyüdükçe metot hiç değişmeyecek. Bakın büyüdükçe, büyüdükçe hep aynı. Köşelerimiz hep sabit. Aynı şekilde ilerlemiş. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan. Sonra araya bir zincir, 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan. Bunu böyle bitirene kadar aynı metodu uyguluyorsunuz. Ben iki renkle yapmayı tercih ettim. Şimdi ne yapacağız? Bunu böyle en olarak kare şekilde bu ilerledi. Sonra üzerinize tutuyorsunuz. En olarak vücudunuzu kapladığı anda, yani bolluğu size uygun geldiği anda kareyi yapmayı bitiriyorsunuz. Bitirdiniz. Bakın şimdi benim elimde böyle bir kare var. Bunu böyle bitirdim. Şuraya ip yetmedi, başka bir renk geçmek zorunda kaldım. Böyle bir kareyi bitirdim. Ama bu boydan bana uygun gelmedi. Yani boyu kısa kaldı. Boyda ne yapacağız? Şimdi boyu uzatmak için mutlaka buraya Ve aşağıdaki bölüme ikişer sıra, üçer sıra, beşer sıra, artık boyunu ne kadar uzatmak istiyorsanız bir işlem yapmanız gerekiyor. Bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Şimdi bakın, bunda şöyle bir şansınız da var. Önünü başka renk, bu bluzun önünü başka renkle, arkasını başka renkle de yapabilirsiniz şu göbek kısmını. Çift taraflı kullanımlı olur. Şimdi buradaki köşeye geliyorsunuz. Tığınızı geçirdiniz. Tığınızı geçirdiniz. Önünüzde böyle bir blok var. Bir ipi içine alayım dedim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane zinciri çektiniz. Sonra ilk boşluğa atladınız. Burada boy uzatma işlemi yapıyoruz. Küçük bir çocuğa yapacaksanız bu boy uzatma işine gerek kalmayabilir. Bir zincir. Diğer tarafa atlıyorsunuz. Eğer bu bir zincir fazla gelirse zincir çekmeden de gidebilirsiniz. Bir zincir. Böyle bu sırayı bitiriyorsunuz. Şimdi bakın, maalesef çektiğim video silindiği için burayı anlatmıştım ama şimdi size buradan izah edeyim. Bir sıra ördük. Sonra üzerine bir sıra daha yine 3 trabzan bir zincir, 3 trabzan bir zincir şeklinde geçtik. Uzunluğu istediğiniz kadar ilerletebilirsiniz. Yani 5-6 sıra daha gidebilirsiniz yeterli uzunluğa ulaşması için. Hem burada hem bluzun bu kısmında hem de bakın aşağı kısmında, etek kısmında, yani iki sıra böyle 3 trabzan bir zincir şeklinde gittim. En son sıralara da birer sıra sık iğne ördüm. Sık iğne geçtim. Bunu geçebilirsiniz ya da geçmezsiniz. Sizin tercihiniz. Yakada ve etek kısmında birer sıra üzerine sık iğne geçiyorsunuz ki biraz daha düzgün durması için. Şimdi birleştirme kısmındayız. Birleştirmeyi iğne iplikle de yapabilirsiniz. Tığ ve iplikle de yapabilirsiniz. Sorun yok. Bu sık iğne ördüğünüz ve ekstradan 2-3 sıra artık ne kadar gittiyseniz o kadar sıra gittiğiniz bölümleri üst üste getiriyorsunuz. Bunlar yaka ve uç kısım olacak. Bu arada ben bunu 36 beden için yaptım. 34-36 diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıra olmuş. Ekstradan da ikişer sıra aşağı ve yukarıya ördüm. Şimdi burası yaka kısmı olacağı için yakayı belli bir oranda birleştireceğiz. Kolu ne kadar bırakacağız? İçine body giyerek kullanacaksanız kolu dilediğiniz genişlikte bırakabilirsiniz. Tabii bu kiloya göre de değişir. Kişiye ve boyunun uzunluğuna, kilosuna göre değişir. Onu mutlaka üzerinizde ölçün. Ben şöyle göz kararı şu kadarlık bir bölümü dikeceğim. Şurayı dikeceğim böyle.
Ya da işte tığla öreceğim. Tersi düzü, onu iyi ayarlayın. Tersini düzünü. Neresinin ters neresinin düz olmasını istiyorsanız şöyle yapayım ben. Önü ve arkayı bakın, bunu hafif mora yakın, bunu da pembeye yakın bir renkle ördüm. İkisi aynı renk olmasını istedim. Hem ön tarafı hem de arka tarafı kullanışlı olsun diye. Şimdi ben tığla geçeceğim burayı. Şöyle şuradan başlayacağım. Etek kısmından diyelim. Şu ipleri de içeri alacağım örerken. Nasıl bir yol izleyeceğim bunu dikişin düzgün durması için, yan dikiş gibi dursun diye. Şimdi öncelikle şöyle bir tane zincir çekeceğim. Sonra her bir boşluğun içine karşılıklı bu şekilde şöyle yapacağım ki düzgün dursun birleştirme işini. Buradan batacağım ve şöyle batacağım ve şöyle şu şekilde devam edeceğim. Karşılıklı. Bunu böyle dediğim gibi kol boşluğuna kadar öreceğim. Bu şekilde dikebilirsiniz. Dikmek de çok pratik olur. İlla tığla yapmanız gerekmiyor. Böyle kutucuklar karşılıklı gelecek şekilde birbirine ve boşluklar karşılıklı gelecek şekilde yaparsanız çok daha düzgün olmuş olur. Mümkünse buradaki zincirlerin içinden geçerek, çok da boşluklarda çalışmayarak kolun şurasına kadar gelin. Şöyle bir pay kaldı. Şöyle bir kol payı ve bunu kesiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Aynı şeyi burada da uygulayacağım. Sonrasında kol çevresini geçeceğiz. Kolları biraz uzatmak isteyebilirsiniz. Ve daha da düzgün durması için kol çevresinden de işlem yapacağız. Şimdi tekrar buradan yine kol bölümüne kadar aynı işlemi aynı uzunlukta, burada nereye kadar diktiysek, birleştirdiysek burada da o kadar birleştirip kol payı bırakıyoruz. Diktik kol kısmı için. Yakada ben dikiş iğnesi kullanacağım. Çünkü biraz daha düzgün olması gerekiyor yaka kısmının. Bakın şöyle. Yine yani dikmeyi beceremiyorsanız tığda kullanabilirsiniz ama böyle daha düzgün gider gözükecek bir kısım olduğu için omuz kısmı. Burada boynumuzun geçeceği kadar bir alan bırakıyoruz. Şurada şu şekilde. Ne kadar işte onu ölçersiniz kendi kafanızdan geçip geçmediğini. Şu kadar bir pay bırakarak sağda ve solda dikiyorsunuz. Çok sıkmayın dikerken ki dışarıdan bakıldığında çirkin bir görüntüsü olmasın sonra ön yüzü çevirdiğinizde. Bu şekilde boşlukların içinden geçerek, karşılıklı boşlukların içinden geçerek dikiş işlemini yapıyorsunuz.
Ben burada bitiriyorum. Çok da fazla girmek istemiyorum ki boyun kısmı biraz rahat kalsın yazın kullanılacağı için ya da bir body üzerine giyileceği için. Şöyle bu iplikleri sonrasında içeri alıyorsunuz. Aynı oranda kaç kutu diktiysem, bakın şimdi kutuları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kutu kadar burada da şuradan dikişime başlıyorum. Aynı oran boyundan geçeceği kadar bıraktım ve bu şekilde şuraya kadar, şuraya kadar dikeceğim. Çok sıkmıyorum. Yakayı diktik. Şimdi ne yapacağız? Tersini çeviriyoruz. Yani düzünü çeviriyoruz artık. Bu düzü bizim bluzumuzun. Kolları genişleteceğiz, uzatacağız. Kolda şöyle alt taraftan işe başlıyoruz. Şuradan. Bakın şuradaki üst boşluktan başlayalım. Burayı tam sık iğne de yapabilirsiniz. Yarım trabzan da yapabilirsiniz. 1, 2. Şimdi iki zincirle yukarı çıktık. Sonrasındaki boşlukların içine yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanı da böyle hepsini birlikte toplayarak boşluklara bir tane. Sonrasında bakın şu trabzanların üstüne de iki tane. Boşluğa bir tane. Aslında yine diğer taraflarda yaptığımız gibi 3 trabzanın üzerine 3 tane yarım trabzan yapmış gibi. Orada da 3 trabzanın üzerine 3 tane sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. Bu aralara 2 tane, boşluklara da bir tane. Bu şekilde çevreyi döneceğiz. Çevreyi dönüp buraya kadar tekrar geleceğiz. Şimdi burada döndüm. Bir tane daha şöyle yarım trabzanı yapıp buraya kilitleyeceğim. Aynı zamanda şu ipi de içeriye alayım. Tekrar iki zincir yukarıya çıkıyorum. Bakın şu başladığım değil, hemen yanındaki boşluğun içine tekrar birkaç sıra daha böyle geçebilirsiniz. Ben 2-3 sıra geçip bitireceğim. Aynı işlemi diğer kolda da uygulayacağım. Böylece kolun biraz daha düzgün olmasını, biraz daha uzamasını sağlamış olacağım. Siz bunu 4-5 sıra da yapabilirsiniz. Yani gözünüze hoş gelecek bir noktada bırakırsınız. Bunun sonunda Bakın böyle etrafı birkaç sıra geçin. Evet, kolları bakın size bahsettiğim şekilde ördüm. Yaka da biraz dar olmuştu. Biraz söktüm, tekrar açtım. Yani ne kadar açıksa o kadar güzel duruyor açıkçası. Ve bitmiş hali bu şekilde. Daha da uzun yapabilirsiniz. Ben şimdi daha minyon birisi üzerinde deneyeceğim için biraz kısa yaptım. 2 sıra yeterli olmayabilir normal bir beden ölçüsü için. Evet, bu kadar bluzumuz. Hepinize kolay gelsin.